Şu an çok önemli bir bilim insanının resmine bakıyorsunuz. Size bu bilim insanının kim olduğunu, nasıl önemli çalışmalara imza attığını biraz sonra anlatacağım. Önce onun sayesinde ortaya çıkan teknolojilerden bahsedelim. Bir komutla harika işler üreten yapay zeka teknolojileri, parkurları Survivor yarışmacılarından bile daha iyi tamamlayan robotlar, birden çok dili konuşabilen insansı robotlar, en zor ameliyatlarda bile işini ehliyle yapan robot cerrahlar, neredeyse her işi robotların üstlendiği oteller. Pardon, dalmışım. Ama yaptığım şeyin konumuzla bir alakası var. Hesap makinesi. Bu bile bahsettiğimiz bilim insanının çalışmaları sayesinde hayatımızda. 395 çarpı 181 eşittir 71.495. Yaptığı işlem çok basit. Hesap makinesine bir sayı verdim ve o sayıyı başka bir sayıyla çarpmasını istedim. Girdiği aldı, bilgiyi işledi ve bana sonucu verdi. Bütün bunlara bir algoritmanın ortaya çıkardığı sonuç diyebiliriz. En azından bugün bu işlem bizim için çok kolay. Ama bu işlemin ardında binlerce yıllık bir bilgi birikimi var. Bu birikimin oluşmasında da bu topraklarda yetişen bir bilim insanının önemli bir payı var. Videonun açılışında bahsettiğimiz sibernetik dahisi El-Cezeri. El-Cezeri, İslam'ın altın çağında 1136 yılında bugünkü Şırnak'ın Cizre ilçesinde dünyaya geldi. Asıl adı İsmail bin Errezzaz El-Cezeri. Daha çocukluk yıllarında çevresine oldukça meraklıydı. Neyi nasıl çalıştırabileceği hakkında düşünüp dururdu. Bir bilim insanına yakışır merakı ve keşfetme arzusu vardı. Eğitimini Camia Medresesi'nde tamamladı ve fizik ve mekanik alanında birçok buluşa imza attı. Cevheri bir kişi tarafından duyuldu. Artuklu Sultanı Nasreddin Mahmud. Sultan Mahmud saraya bağlı çalışması için Cezeri'yi sarayına davet etti. Bu noktadan sonra Cezeri için yeni bir macera başladı. O zamana kadarki bütün çalışmalarını yanına aldı ve Diyarbakır'ın yolunu tuttu. Ve orada Diyarbakır'da ta o zamandan, 1000 yıl öncesinden bugünün dünyasını aydınlatacak bilim çalışmalarında bulundu.
Şimdi Cezeri'nin o muhteşem çalışmalarına, buluşlarına bir göz atalım. Şu an gördüğünüz Cezeri'nin muhteşem çalışmalarından biri olan filli su saati. Bu saat otomasyon ve kontrol sistemlerinin en önemli örneği. Filin hortumundan akan su tekerleği döndürüyor, tekerlek dişlileri harekete geçiriyor ve bu sayede saat göstergeleri çalışır hale geliyor. Şimdiki görselde otomatik su pompasını temsil ediyor. Sulama teknolojisi için o dönemde yapılmış önemli bir buluş. Akan su tarafında su çarkı döndürülüyor ve pistonlar harekete geçiyor. İnsan müdahalesi olmadan kullanıma iyi bir örnek, değil mi? Müzikli kayık. Bu eseri Cezeri Artuklu Sultanı için tasarlamış. Otomatik çalışan ve müzik çalan bir tekne. Su tankındaki su seviyesinin düşmesiyle harekete geçiyor ve dişli flütleri çalarak hareket oluşturuyor. Bu çalışmalar ve daha birçoğu bugünkü otonom robot teknolojisinin temellerini oluşturuyor. Cezeri hakkında daha söylenecek çok söz var ve onu Avrupalı bilim insanlarının söyleyişiyle, cümleleriyle analım. O, mühendislerin ve sibernetiğin babası.